Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Ve gördüğünüz üzere Lanling kahramanıyla Üstad Ligi'ne çıktık. Üstad bir yıldızım sanırım. Bunun da videosunu yapmak istedim. Ee, son zamanlarda düğün falan muhabbet olduğu için çok fazla Honor of Kings oynayamadım. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama artık yavaş yavaş Honor of Kings videoları da devamlı bir şekilde gelmeye başlayacak arkadaşlar.
Binlerce yıllık nefret öyle kolayca unutulamaz.
Lanling kahramanına kostüm videosunu en son çekmiştim ve güzel izlendi. Bu arada izlemediyseniz izleyebilirsiniz ve bu kostüm de bence harika. Şimdi kostüm aldıktan sonra bir heyecan geldi bana ve bu kahramanı daha çok oynuyorum ve lig yükseldim arkadaşlar. Üstad birim. Yani az oynamama rağmen Üstad birim arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman orada bir fight çıkıyor. Oraya gideceğim. İlk kan alırsak güzel olabilir ve alacağımızı düşünüyorum.
Ruh feneri kutsal uçurumda yanıyor ama uzak bir yıldız kadar solgun.
Al bunu, al bunu. Bu da olur, bu da olur. Çok güzel. İlk kanı ben alamadım ama en azından flash'ını da aldık. A D C'nin de flash yok bu arada. Bir devam edelim. Ormanı kaçırmayacaksınız arkadaşlar. E, kill alsaydım orada devam ederdim ama kill alamadığım için devam etmiyorum. O niye o kadar cesaretli geliyor ya?
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor.
Gösterdim ona. Geri çıkın bak, gördünüz işte. Öldüler onlar aynen. Yapacak bir şey yok yani, adamlara gösterdim bir de o kadar. Orada geri çıkması gerekiyordu onun. Yani şu an ben maviyi almadan ona vurmam yani. Şu maviyi aldıktan sonra bakarız. Adam dört olmuş.
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışında yol gösteriyor.
Gör artık bunu. Stun attım bilerek. Çok güzel. Ölmeyeyim. Çok hoş. Güzel oldu.
Ölümsüzler aleminden intikamımı alacağım.
Orada ölmeyeyim deme sebebim şeydi. Hani lanling atlar diye falan. Lanling diyorum ya. Lam. Ama Lam'ın öldüğünü gördüm sonradan. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun yaptık burada. Adam güzel taktik yaptı ama benim sayemde adamı geri düşerdik. Orada işte stun atma sebebim de oydu. Herhangi bir şekilde kaçamasın diye.
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor.
Şimdi oynayacağız mı ona? Aha.
Ruh feneri kutsal uçurumda yanıyor ama uzak bir yıldız kadar solgun.
Kanka burada sanki bizi dövecekler gibi. Ne diyorsun? Biraz geri çıkmamız gerekiyor. Aynen, sen çıkıyorsun zaten. Ben mid-, middekine bir vurayım, bir deneyeyim. Tek yemez zaten de. Lan burada.
Halkım saf ruh enerjisinden doğmuştur.
Hadi be. Ultisi yok bizim. Ultisi olsaydı benim de ultim gelmişti. Alacaktık onu ama olsun. Yani lanling oynarken arkadaşlar dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şeyleri bunun daha önce videosunu kaç kere çektim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi çok da bir şey anlatmayacağım. Sadece oyun keyfine bakacağım. E şu an sıfır sıfır üçlük bir skorumuz var. Bu kötü arkadaşlar. Yani benim kill almam gerekiyordu. Ama bakalım. Hiçbir şey belli olmaz.
Merhameti yok.
Yine ben alamadım ya.
Ejderhanın nefesi.
Neyse. Sağlık olsun. Bu karşıdaki şey var ya, Dun. Hüzünlü Lian Po. Bence çok yanlış oynuyor. Hüzünlü Lian Po. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Yani çok erken bir şekilde davranıyor. Yani dakika dörtte benim mavimde ne işim var? Minyonlarım duruyor falan, anladın mı? Şunu da yaptıktan sonra. Üzgün Ozan.
Atalarım ruh savaşında şehit düştü.
Oğlum ben alayım ya. Sen niye alıyorsun? Öldük mü? Ölmedim ben, güzel.
Ejderha nefesinin arayışında yol gösteriyor.
Onu al, öldürdük. Bunu da al. Oğlum şaka mı bu? <laughs> Sıfır kill lan. Başrol gibi oynuyoruz ama sıfır kill'imiz var. Şimdi ultisi çok hoş değil mi ya? Kostüm videosunda da söylemiştim. Ultisi mükemmel. Kasamadım baksana.
Kılıcımı üç diyara denge getirmek için kullanacağım.
<laughs> sıfır sıfır yedi. Yani rakip kolay ya. Bundan video olmaz diye düşünüyorum ama bakalım. Belki zorlaşır. Koymayacağım buraya aslında diye. Saldır.
Halkım saf ruh enerjisini doldurmuştur.
Ben de stun attım. Kaçamaz. Sonunda kill alabildim lan.
Yolumdan çekil.
Valla. Ha, kule gitti. Şu ejderhayı alalım.
Merhameti yok.
Aa, adam buraya ışınlandı lan. Uf. Işınlandığına pişman ettiler ya.
Kılıcımı üç diyara denge getirmek için kullanacağım.
Stun attım ona da. Öl lan. Adam ölmüyordu, gördün mü?
Yolumdan çekil.
Vallahi. Ananın.
Tulanma.
Evet arkadaşlar, siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizce oyun nereye kadar gider? Beni izleyen takipçilerime söylüyorum. Yani oyunu beğeniyor musunuz? Ya da e, eksik olan yerleri var mı? Veya oynuyor musunuz bu oyunu eskisi kadar? Ben de ona göre reaksiyon alacağım arkadaşlar. Yani çünkü ileride bir anlaşma falan olabilir. E, sizin fikirleriniz benim için önemli. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, döndük oyuna ve baktığımızda şu derebeyini alalım. Bu derebeyi de bitirebiliriz ya düzgün oynarsak.
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor. Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor.
Hmm, şey var burada. Dun olmasa teklerdim de dun olunca sıkıntı oldu biraz. Onu direkt öldürdük zaten.
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor.
Tamam. Yani dediğim gibi arkadaşlar, e, Üstad Ligi'ne çıktım ama yani LoL'un Elmas Ligi buradan daha zor. Öyle söyleyeyim size. Bu oyun biraz daha bireysel olduğu için bireyselliği iyi olan aslında avantajlı oluyor ama
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor. Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor.
görünmez olduk yine, boşa gitti ya. Nereye gitti lan?
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor. Binlerce yıllık nefret öyle kolayca unutulamaz.
Bıraksa zaten ölecekti ya. Çaldı kilimi yine. Üf, ne vurdu lan? Oğlum Lam'ın hasarı mı yükseldi? Bu ne? Güzel kaçtı çocuk da. Bir kule mi açabildik sadece? Tamam. Bir kule açtık. Diğer kulelerin de canının yarım. Yani bitiremedik ama öldürdük diyebiliriz. Yani çok az kaldı. Oy. Adamın ismi Player Please yaptı resmen. Lam girdi orayı dağıtır mı lan?
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor.
Hiçbir şey yapamaz. Bir tane kill aldı. Şu derebeyini alacağım tekrardan. Bitireceğiz bu sefer de. on dakikada temiz. Hemen hızlı hızlı çarp atmayacağım buna. Zor ya, derebeyleri falan zor kesiliyor bundan. Ama sorunsuz bir şekilde alıyorum. Alt taraftan atacağım. Burayı ben ittireceğim çünkü. Abi bizimkiler ölüyor lan. Ölmeyin oğlum.
Ruh fenerinin sönüşünü ve ruh kulesinin yıkılışını izledim.
Bunu aldık. Orada Doom var. O da onu aldı. Güzel. Şu büyücü ne de büyücü de teklemem lazım.
Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor.
Tamam o gitsin, onu zaten öldürür şeyler. Büyücüyü teklemem lazım ya.
Halkım saf ruh enerjisinden doğmuştu. Ejderha nefesinin kalıntıları arayışımda yol gösteriyor.
Bak ya.
Binlerce yıllık nefret öyle kolayca unutulamaz.
Bilerek sol taraf ittirmiyorum ki bizimkiler toplansın. Heh tamam. Şimdi sol taraftan zaten minyonlar gelecek. Güzel olacak. Sen bir öl. Burası da açıldı zaten.
Yolumdan çekil.
Cici. Yani güzel bir maçtı. Verdiğim hasara baktığın zaman yetmiş dokuz K'lık bir hasarım var. Yani Üzgün Ozan'dan çok daha fazla bir hasar verdim. E, ona rağmen benden çok fazla kill var. E, ormancı başlayıp da bu kadar hasar vermek bence güzel. Bizim A D C'miz de güzel oynamış. Rakibe baktığımız zaman e, Hüzünlü Lian Po hariç gerisi çok da iyi oynamamış gibi gözüküyor. Özellikle mid. Yani o kahraman öyle kolay bir şekilde oynanabilecek bir kahraman değil. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.